Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bugün konut faizlerinin bu kadar düştüğü bir dönemde konut alırken nelere dikkat etmek, ev alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunu konuşacağız. Fakat bu sefer sevgili Mert bu konunun uzmanı olarak konuşacak.
Estağfurullah. <laughs>
Müteahhitlik yapmış, çok konut satmış, bu işlerin içinde biri olarak konuşacak. Ben de ona katkılar vermeye çalışacağım. Evet sevgili Mert.
İki mühendis birbirini dinliyor olduk bu sefer. Biz konuşuyoruz gene.
Evet.
<laughs> Şimdi Cem abi biliyorsun, yani izleyenler de biliyor. Konut kredilerinin bu normalleşme sürecinde destek verilmesi amacıyla sıfır konutlarda 0,64, ikinci el konutlarda 0,74'e kadar kamu bankalarından konut kredisi çıkabiliyor. 15 yıla kadar da vadesi uzatıldı. Eskiden 10-12 yıl civarındaydı. Şimdi 15 yıla çıkartıldı. Hal böyle olunca herkes en azından yatırım amaçlı olsun, oturma amaçlı olsun ev aradı. Bu videoda ev fiyatlarını şunu bunu konuşmayalım ama ev alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Neler çok önemli onu konuşalım beraber. Yani izleyenlere onu anlatalım istedik. Şimdi öncelikle Cem abi, ev almak istiyorsan birincisi nereden aldın? En sorunsuz evi konuşalım. Nereden, kimden aldığın önemli. Atıyorum müteahhit yeni bir bina bitirmiş. Gideceksin yeni binaya. Bu binanı sorunsuz bir şekilde bitirdiğinin resmi kanıtı iskan belgesidir. Eğer bir müteahhit ben binayı yaptım, iskanımı da aldım diyorsa oradan sorunsuzca iskan belgesini görmek kaydıyla ev alabilirsiniz. Tekrar ediyorum, fiyatlar, kredi konutları onları konuşmuyoruz. Ev alırken dikkat edeceğimiz konuları konuşuyoruz. Yani öncelikli olarak dikkat etmemiz gereken konulardan biri sıfır dairede olsa, ikinci elde olsa binanın iskanı var mı yok mu? Peki adam bana iskanı var dedi ama ben bunun gerçekten olup olmadığını nereden bileceğim? Hemen bitiyor sizlere vereyim, daha doğrusu bilgi vereyim. Bir evin iskanı var ise, bir inşaatın iskanı alınmışsa, yani yapı kullanma izin belgesi alınmışsa tapuda kat mülkiyetli sekmesi işaretlidir. Tapuda hep böyle kat irtifakı, kat mülkiyeti gibi sekmeler vardır işaretlenen. Eğer bir tapunun kat mülkiyeti işaretlenmişse anlayın ki o dairenin, o konutun, o gayrimenkulün, o binanın yapı kullanma izin belgesi belediyeden alınmıştır. Yani her şey kitabına göre yapılmış, devletten izin alınmıştır. Yani en önemlisi, bence en çok dikkat edilmesi gereken konu bir, iskanı var mı? Burada Cem abi ufak bir farklı bir şey söyleyeceğim. Genelde etrafımdaki arkadaşlarımda şunu görüyorum.
Hı hı.
Ya Mert, biz bir ev bulduk, iskanı yok ama ev ucuz. Şimdi sana da büyük ihtimalle böyle geliyordur. Yani bulduk, uygun bir ev bulduk.
Çok doğru.
İskanı var mı diye soruyorum. Aa, iskanı yok ama ev güzel kullanılıyor. Şimdi iskansız ev alırsanız ne olur? Onu da kısaca belirtelim. İskan şu demek: bu binanın belediyeye, devlete sunulan projeye göre yapılıp tamamlandığını, Müteahhitin bütün borçlarını devlete karşı vergi borçlarını, Bağkur borçlarını sorunsuzca ödediğinin ve binanın teslim edildiğinin kanıtıdır iskan. O yüzden iskan yoksa binada kaçak olabilir. Kaçak bölümler olabilir. Yıkılmadan alamaz iskan. Veya müteahhitin Bağkur borcu olabilir. Örnek veriyorum, müteahhitin diğer inşaatlardan borcu var 3 milyon TL. Şimdi borcun varsa Bağkur'a müteahhit olarak iskan alamıyorsun. Şimdi devlet de demiyor ki ya tamam sizin binanız bitmiş mağdur etmeyelim. Bana ne kardeşim, müteahhit kimse ödesin Bağkur borcunu gelsin alsın iskanı benden diyor. O yüzden iskanı varsa bir dairenin sorunsuzca alabilirsiniz. Kat mülkiyeti işaretli olacak tapuda. Bu bence en önemli dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. İkincisi dediğim gibi iskan olmazsa ne olur onu anlatıyordum. Kaçak olabilir, vergi borcu olabilir. Yarın hani çıkar çıkmaz mahkemelik olur, da yıkım kararı çıkar, başka bir şey çıkar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bana gelen genelde işte etrafında daire alırken hani işin içinde olduğumuz için sorulan sorulardan bir tanesi de şeydi. Ya Mert hani imarına nasıl bakacağız bu yerin? Veya atıyorum eski bina müteahhite verilebilir mi? Alalım mı? Hani yatırım amaçlı aslında. Sorulardan bir diğeri bu. Burada da şunu daire alırken yapmanızı size tavsiye edebilirim. Bir konut alacaksınız. Gidin belediyeye. Ada parselini öğrenin o yerin. Atıyorum zaten emlakçıyla veya mal sahibiyle konuşuyorsunuz. Deyin ki ben burayı bir sormak istiyorum. Biz bugün abi bilgisayar alırken bile 10 tane mağaza geziyoruz.
Tabii.
Araba alırken 50 tane yer geziyoruz. Yani bu kadar büyük evi alırken belediyeye gitmeye kimsenin erinmemesi gerekiyor.
Çok doğru.
Gideceğim belediyeye, çıkacaksın imar katına. Diyeceksin ki bakın bu arsada, bu imar yani dairenin olduğu arsada bir sorun var mı? Bir problem var mı? Yeşil alan geçmiş mi? Üstünden yol mu geçiyor? Örnek veriyorum. Bina 30 sene önce yapılmıştır. İskanı da alınmıştır. Ama bir imar uygulamasıyla 1/5000'lik planlar, sonra 1000'lik planlar kimse itiraz etmemiştir. Arsanın ortası olmuştur park. Sen şimdi burayı satın alırken emlakçı sana şey diye satar. Abi bak buraya 20 daire çıkıyor. Burada var 10 daire. Al 2 daire alacağım. Alırsın evi tapudan. Tapuda bunlar gözükmez çünkü imarında yeşil alan mı var, yol mu var? Tapu ona karışmaz. Belediyeden öğrenebilirsiniz bunu ancak. Alırsın. Yarın müteahhit geliyor mu? Ya niye gelmiyor? Komşun der ki bizim burası park ya. Buraya inşaat yapılmıyor. Kalırsın yandı gülüm ketene helva. O yüzden tapu fotokopisini en kötü ada pafta parsel bilgilerini alıp gidin belediyeye. Bir öğrenin. Bir sorunu var mı? Terki var mı? İfrazı var mı? İpoteği var mı? Bu 2. 3. Abi duymuşsundur. Emlakçılar şey yaparlar. Böyle evi satmak yani satarlar ama üzerine bir fiyat koyarlar. Ekstra bir şey yaparlar ya da kendilerinin olmayan yerleri satarlar. Konuyu nereye getireceğim? Aldığınız bir kişi emlakçıysa bile güvenilir olmasına dikkat edin. Sokak arasında birçok kendine hani işi olmadığı için, iki tanıdığı olduğu için emlakçı diyen insan var.
Evi alacağınız kişiye verirsiniz kaporayı. Yarın bir telefon edersiniz adam ortada yok. Sahibinden ilanı kalkmış gitmiş. O yüzden ya sahibinden ya da gerçekten yıllardır iş yapan, işte kendi internet sitelerinde veya ilan sitelerinde birçok ilanı olan, güvenilir, mümkünse markalı bir emlak ofisinden, sahibinden almıyorsanız bakmanızı tavsiye edebilirim.
Çok güzel, çok güzel.
Diğer konulardan bir tanesi hep bana şey geliyordu abi. Bu arada yani ben böyle konuşuyorum ama aklıma geldikçe sen de
Yok, çok güzel yapıyorsun. Harika, harika, harika.
eşimiz dostumuz ev alırken şey diyordu. Ya Mert bir gelip baksana. Ya abi neyine bakayım yani, geleyim bakayım tamam mı? Hani ben sonuçta gözümde röntgen yok ki projesinde <laughs> 12'lik 14'lük demir olan kolona gerçekten o demiri mi koymuş? Buna anca iskan varsa sorunsuz demektir. Şuna dikkat edin, ev alıyorsunuz. Ev alırken ne önemli? Ya muhite para veriyorsun ya eve para veriyorsun. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ben örnek vereyim, kendim de bazen fiyatlara bakıyorum. İşte daha böyle Kadıköy tarafına, Suadiye tarafına yakın 80 metrekare evle daha bir Maltepe'de Küçükyalı'daki 120 metrekare ev aynı fiyatlarda. Burada ufak ev alacaklar, düşük yani küçük metrekarelerde, düşük metrekarelerde ev alacaklar lütfen evde şeye dikkat etsin. Mimari şekli, köşeleri, dairenin salonu, mutfağı nasıl? Yani 80 metrekare ev diye gelirsin. Her yerde kolon köşesi vardır. Salonu bir verevdir, çaprazdır, 90 derece dik değildir. Koltuğunu, masanı koyamazsın. Yani burada mimarın da eve ne kadar dokunduğunun büyük önemi var. Şimdi sen diyorsun ki ev alırken ne önemli bu ya arkadaş? Kiraya verecekleri konuşmuyorum. Ama oturacaksanız çok önemli. Evi alırsın güzel diye masanı koyacak yer kalmaz, dolabını koyacak cep kalmaz, kapıdan giremezsin. O yüzden mimariye dikkat edin. Hele şimdi Cem abi, yani şu dönemlerden önce yer alabilmek için insanlara ne yüzdelerle müteahhitler girdi işlere. Böyle yani işi zaten belini kıran orası oldu. Şimdi ev yapıyor adam 50 metrekare, Ikea'nın evi gibi. Yani hani bir yerden sonra da isyan ediyorsun. Ya tamam 50 metrekare ev yapmışsın, belli vermişsin mal sahibine 50 bin tane iş yapacağım diye ama bari mimari olarak kullanışlı ev ol. Ya Ikea reklam oluyor ama olsun. Adam 10 metrekareye ev sığdırıyor. Yani gittiğin zaman Ikea mağazasının içinde yer var. Biz burada 80 metrekare müteahhitin yaptığı eve koltukla dolabı sığdıramıyoruz. Niye? Çünkü kolon çıkmış, giriş çıkmış, kapı saçma yerde, işte petek koymuş, abidik gubidik bir yere. O yüzden mimari olarak da biraz gözünüze, içinize sinsin derim.
Mert, bir küçük araya gireyim.
Şeyi anlayamazsınız. Buyur abi.
Bir de meşhur bir laf vardır ya, ev alma komşu al.
Çok doğru.
Komşular ve içinde bulunduğun binada yaşayan diğer insanlar senin yaşam kaliteni çok etkiler.
Kesinlikle.
Bir de böyle, şimdi bunu nasıl anlayabilirsiniz?
Yani bu işte onu nasıl anlayacaksın?
Bence birkaç komşuyla konuşmak lazım. Yani çok dertli insanlar var mı orada, çok sıkıntılı olan, yani farklı konularda ne bileyim ticari iş yeri var mı?
Tabii.
Oradaki yaşam şekli nedir gibi ufak tefek araştırmaları da bence yapmak lazım.
Altta bir pide salonu, internet kafe. <laughs> Gece 12'lere kadar bağırış çağırış.
Kapıcı üzerinden belki bu yapılabilir. Pek emlakçılar da bu konuda doğru bilgi vermez ama bu da önemli diye düşünüyorum.
<laughs> Tabii.
Böldüm seni, devam et.
Yo hayır dediğin çok doğru.
<laughs>
Yani aslında komşu çok önemli. Yani yanında benim birçok tanıdığım arkadaşım hani kendi evi kiraya çıkmış. Yanından yani çok affedersin manyağın biri oturuyor. Ev değiştirmek için yer arıyorlar. Yani düşünsene bir de burayı satın aldığını.
Tabii. Komşudan dolayı ev değiştiren çok insan var.
Burada işte evi değiştiren çok insan oluyor haklı olarak. Burada söylemek istediğim başka bir nokta da şu. Herkes şeye takılıyor. Ya işte penceresi çok güzel, pimapeni çok güzel, kapısı çok güzel. Bunlara çok takılmayın. Evin şekli güzeldir. İskanı alınmıştır. Ev temiz, güzelce mimari dizayn edilmiştir. Sorunsuzdur. Penceresi en iyi marka değildir. Uygundur da fiyatı. Yani diğer bir... Çünkü bakın müteahhit ya hepimiz iş yapıyoruz. Yani bu pencereye taktığının iki katı zaten o evin fiyatına yediriliyor. Kimse onu sevabına takmıyor. En kötü uygun bir şart bulursan alır kendini değiştirirsin pimapeni. O yüzden ben hep onu söylerim. Mutfak dolabıymış, kapıymış, pencereymiş bunlara takılmayın. Hayati önem, iskan, müteahhit yeni binaysa. Adamın vergi borcu var mı? Güvenilir mi? Şunu atlıyor insanlar. Ev alıyor. Mesela yeni bina, bitmemiş bina. Yani iskan alınmamış, daha yeni yeni mal sahipleri taşınıyor. Şimdi siz buradan müteahhitle tapuya para verip tapuyu üstünüze aldığınızda mal sahiplerinin müteahhitle imzaladığı sözleşmeye bir anda ortak oluveriyorsunuz. O maddede, o sözleşmede neler yazıyor araştırıyor musunuz? Herkes şey zannediyor. Evi aldım, benim düdüğüm öter. Yok öyle bir dünya. Orada müteahhitin düdüğü öter. Buna dikkat edin. Bunun çok ceremesini çeken arkadaşım oldu. Yani bazı sözleşmelerde biz de yazarız. Mal sahibinin ya da müteahhitin sattığı dairelerde şu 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 haklar yoktur diye. Alan kişi bir anda hak sahibi olmasın diye. Veya ekstra olsun diye. O yüzden lütfen bitmemiş, iskanı alıp sözleşme feshedilip tamamlanmamış yerden müteahhitten veya birinden ev alıyorsanız sözleşmeyi isteyin. Bakalım o müteahhitin mal sahipleri arasında nasıl bir anlaşma var. Ortak oluyorsunuz ya oraya. O sözleşmeye. Önemli bir konu. Bu da atlanmaması gereken bir konu. Ben o yüzden hani az önce dediğim gibi kapıya pencereye çok takılmıyorum abi. O parayı verip kendini de değiştirirsin. Ev senin. Ama iskan değiştirirsin yani.
Şeyi de değiştirirsin, kağıdını da değiştirirsin.
İstediğine göre döşersin.
Yerleri değiştiremezsin.
İskanı değiştiremezsin. Vergi borcunu ödemeden alamazsın. Burada hayati konu iskan. 2, müteahhitin güvenilirliği. 3, sözleşmene dikkat. 4, belediyeye gidip kontrol etme. Ondan sonrası parana geçer sözün. Yani hani çok bir sorun olmaz ama bunlar hayati öneme sahip. Şunu görüyorum. Şu anda herkes böyle sanki bedava dağıtılıyormuş gibi ev alıyor. <laughs> Tekrar ediyorum, bu videoda o konuya girmeyeceğim. Onu belki başka videoda konuşuruz. Saçma yani çok çok yüksek fiyatlar dönüyor.
Ve insanlar kontrol etmeden alıyor. Yani marketten pirinç alır gibi alma peşinde. Ya bir araştır bakalım. Biz Kurtköy'de de sanayi yerleri alıp verirken de aylarca araştırma sürüyordu. Askıya planlar çıkacak mı çıkmayacak mı? Ömür boyu çalış. 15 yılını vereceksin o eve ya. Düşün. 15 yıl kredi almak demek 15 yıl boyunca bankaya çalışmak demek. 15 yıl boyunca bankaya çalışacağın şeyi de biraz araştırmak gerekiyor değil mi? Yani hani <laughs> 10 taksitle bilgisayar alırken günlerce araştırıyoruz. Yani şu bu eve 15 yılını verecekseniz lütfen bunlara çok dikkat edin derim. Benim için hayati konular bunlar. Geri kalanı daha minör konular oluyor. Yani majör başlıklar bir müteahhit gözünden bunlar benim için. Ama tabii aldığınız evin sosyal çevresi, komşusu öncelikle senin dediğin gibi. İki, sosyal çevresi, evden çıktığında nereye çıkacaksın? Evin etrafında gürültü unsuru var mı? Yani ben şimdi kimseyi karalamak veya şey için söylemiyorum ama hani arkasında ana yol vardır. Gece gündüz minibüs, otobüs geçiyordur. Hani ev güzeldir. Burada sen terazine koyacaksın. Fiyatı evin güzelliği artı gece 12'de minibüs sesi, korna sesi. Hani bunları terazide tutup bir karar vermek gerekiyor. Hiçbir zaman mükemmel evi bulamayacaksınız, onu söyleyeyim. Hiçbir yerde mükemmel ev yok.
Mert, o zaman evin içine doğru bir girelim yavaş yavaş.
Tabii. <laughs>
İçine doğru girelim. Şimdi bu dediğin çok doğru. Bence ev hem gündüz ışığında görülmeli hem gece ışığında. O dediğin gece sesi çok mühim bir konu.
Evet.
Gece sesi gece uyutmaz. Dediğin gibi araç sesi şey. Yani bir gece de orayı görmekte fayda var. Bir de gündüz ışığında, bir de güneş nereden doğuyor?
Tabii.
Doğuyor, güneşi nereden alıyor?
Çok önemli. Ne kadar alıyor? Serin mi, soğuk mu, rutubetli mi?
Salonumuz, yatak odamız öğleden sonra güneş almıyor mu? Buna bakmak lazım diye düşünüyorum. Bir de en kritik yer bence evin dairesi kadar gezilecek, hatta ondan daha fazla gezilecek bir mekan var. Bodrum.
<laughs> Evin bodrumu var mı?
Bodrum, Bodrum, Bodrum gibi.
Yoksa otopark yapılmış eşya koyacak tek bir yerimiz yok mu? Ona <laughs> şey de var abi, çok komik ya.
Kolonlar.
Benim arkadaşlarım yani burada isim vermek olmaz değil mi? Müteahhit hani aşağıya bodrum otopark yapıyor. Ya o kolon kirişin arasından arabanın dönme şansı yok. Diyorum ki ya burayı var ya hani tamam otopark harcını fazla öde belediyeye, bir depo yap, bir spor salonu koy yani evine değer kat ama tabii herkesin kendi zevki, kimseye bir şey söylenmiyor. Önemli şeyler. Ben hep onu söylüyorum. Ev alacaksan git akşam orada dur evin önünde.
Tabii.
Atıyorum al yanına bir kahve, bir saat bir gözetle.
Önünde de dur. Sadece içinde değil. Bravo, bravo, bravo.
Bir bak bakalım ne oluyor, kim geliyor, kim gidiyor, bağırış çağırış, gürültü bilmem ne var mı? Yani oturacaksan, kiraya vermek yatırım için alıyorsanız bunları es geçebilirsiniz ama oturmak için konut alıyorsanız bu önemli.
Doğru.
İki, dediğin gibi güneş. Bizim gene müteahhit olarak, inşaat mühendisliği olarak en dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi çatı yalıtımı.
Çünkü çatı katına dubleks yapıyorsun. Şimdi orada bir yalıtım lazım. Adam suntayı üstüne XPS üstüne bir sunta basıyor geçiyor. İki kat çatı. Ondan sonra yandı gülüm keten elma. Yani bu nasıl bir çatı yapmış? Hava boşlukları, işte XPS'leri, ısı yalıtım levhaları üzerinde işte şaluma ile iyice çift kat geçirilmiş, korunmuş mu, nasıl yapılmış, parapetlerin içindeki su yalıtımları. Ha, tabii ki bunları alırken müteahhite gel bana parapeti göster yani veya işte parapetin içindeki su yalıtımını göster diyemezsin. Ama çatıya çıktığın zaman az çok kendini belli eder. Hani bir iki böyle video bile izleseniz anlarsınız yani. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Bodrum ve çatı ikisine de.
Tabii Bodrum aynen.
Bodrumda nem var mı? Korozyon, yani bir paslanma demirlerde var mı? Kolonun olduğu yerden bir tesisat borusu kolonu kırarak geçirilmiş.
<laughs>
<laughs> Yok.
Yeni
Şimdi kalmadı ama bizim yıllarımızda deniz kumu, midyeler, çok güzel o deniz kabukları vardı <laughs> betonların içinde.
tabii. Tabii adamlar elemeye üşenip direkt harca karıştırıp atıyordu yani. Hani ben Kocaeli depreminde Kiptaş'ın resimleri raporları geldiğinde birçok vaka öyle 30'a 30 kolon koymuş, 10'a 10 kabuk var. Kolon kalmış cücük kadar. Yani hani kolon kesiti. Tabii artık dikkat ediliyor. Yani şunu da söyleyelim.
Bodrum'da onu yakalayabilirsin işte Mert.
Tabii.
Bodrum'da çünkü o korozyon betonun da kalitesinle ilgili işaretler verir.
Hem öyle hem su yalıtımı ile ilgili. Yani bu binanın temel yalıtımı, temelindeki su yalıtımı düzgün yapılmış mı yapılmamış mı?
Drenaj.
Kendini belli eder.
Drenajın kalitesini de gösterir. Bodrum'a su geliyor mu gelmiyor. Su geliyorsa dert var.
Der tabii o sıkıntı.
O sıvılaşmayla yarın depremde de tehlike yaratacak bir şey. Sıvılaşmayla beraber. O
Şu güzel, yeni binalarda şöyle bir güzellik var artık, hani yapı denetim firmaları dışarıdan denetliyor. Her betondan numune alıyor. Her demirden numune alıyor verdiğin siparişten. O yüzden yeni binalarda bu tip sorunlar yani hani daha bir riskleri çok çok azaltılmış halde ama bir tık daha eski yani 99 öncesi, ben hani kimsenin evine karışmak istemem ama ben etrafımda diyorum yani 99 öncesi evler bir kere eski imar yönetmeliğine göre eski tarzlarda yapıldığı için çok tavsiye etmiyorum. Para verip alınca çok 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 ucuz değilse ama artık ucuz bir şey kalmadığı için ülkede ev de ucuz değil. Ben hani onu şahsen tavsiye etmiyorum. Hani temel bağlantı pabuçlarından temel radye sistemine kadar birçok şey değişti. 99 depreminden sonra biliyorsun yönetmelikte. Hal böyle olunca ben 99, 2000 sonrası evleri hep hani bakın diyorum en azından yenilere yaklaşamıyorsanız. Dediğin gibi bodrum hayati öneme sahip. Bir bina temelinden su almaya ve bu sorun erkenden çözülmüyorsa o binanın 50 yıllık ekonomik ömrü düşüyor 30 yıla, 20 yıla. En korktuğumuz şey su. Hem çatı için hem temel için binanın belasıdır yani. Net olarak <laughs> söyleyebilirim.
Kesinlikle su. Su bir tarafta yaşamsal değere sahipken biz inşaat mühendisleri açısından da <laughs> son derece.
Evet. Abi su ağızdan giriyorsa sorun yok. Ama betondan giriyorsa sorun. <laughs>
Gerçi içme sularındaki mikropları da düşürürsek içtiğimiz sularla.
Evet. Ne yazık ki abi büyük mega kentlerin böyle sorunları var. Her şey olduğu gibi dolandırıcısı da oluyor. Bir de dediğim gibi önemli konulardan bence evin içerisinde hani ıvırına zıvırına baktın. Şimdi tesisatına bakma şansınız yok. Geldin atıyorum elektrik tesisatını anlama şansın yok. Ama su tesisatını anlama şansın yok. Ama taktığı malzemeden aslında müteahhitin eve ne kadar değer verdiğini, özen gösterdiğini 3 aşağı 5 yukarı anlarsın. Şimdi adam güzel bir kombi takmış, boruları atıyorum radyatör petekleri koymuş salona, ayaklarına gizleme kaplarını koymuş. Hani Cat 9 fiber kablosunu çekmiş, güzel bir yere kutu koymuş, oradan odalara dağıtmış. Tamam diyorsun ya, bu adam eve özen göstermiş. Bir yere gidiyorsun, kapıdan içeri giriyorsun, bütün anten kabloları aşağıdan fırlamış. Bir kutu takmaya erinmiş müteahhit. Bakın, bir 5 liralık kutu takmaya erinen müteahhitin nereden ne çalıp neyden erinebileceğini varın siz düşünün. Ben burada söylemeyeyim. Sonuçta müteahhitlik yaptık yani. O yüzden o 5 liralık özen var ya, müteahhitin olaya bakışını gösterir. Benim çok sevdiğim abilerim, inşaat yapan tanıdıklarım, beraber çalıştığım, isim vermekten de çekinmiyorum burada. Hani Haluk abiyle veya işte Emre'yle arkadaşlarımla Artan Yapı'yla yaptık. Hakikaten her kapının her köşesi, her kablonun her ucuna ayrı dikkat ediyorduk. Çünkü bu detay aslında kalite detaylarda gizlidir. Yani şeytan detayda gizlidir diyor da kalite detayda gizli evde. Eve girdiğinde içine siniyorsa, evi temizletmiş müteahhit, evini satma da iyiyse, iflas da etmemişse, hala inşaatlara devam ediyorsa çal kapıyı hemen bir yerden. Nasıl müteahhit? Zaten teyzeler orada mal sahipleri isyankarsa patırt diye söylüyor ha. Hiç çekinmiyorlar Cem abi. Yani müteahhit mal sahibiyle bir tık kavgalıysa o mal sahipleri diyor ki biri kapımı çalsın da müteahhiti gömeyim daire satamasın. <laughs>
Anlatayım. Bravo Mert, vallahi ya.
Seviyorsa da aynı tarzda öneriyor herkese. O yüzden hiç çekinmiyor. Ya sor, burada mal sahibi var mı? Var. Daire 5. Bas zile. Abla, teyze, abi ben burada ne alacağım? Müteahhit nasıl söyler misin bana? İnanın %90 doğruyu söylüyorlar yani.
Harika video bu ya.
<laughs>
Ya Mert'cim 50'nin üzerinde video yaptık belki ama bu videoyu buraya kadar seyredenlere herhalde en çok para kazandıran videomuz bu olacak.
Video olacak. <laughs> Tecrübeyle sabit abi. <laughs> Biz de içindeyiz yani.
<laughs> Bu hataları yapmayan insanlar bu videoyu seyrettikten sonra bence ev alırken çok büyük kazançları olacak. En azından dertleri olmayacak <laughs> diye düşünüyorum.
Evet. Tabii. Ya çok dert var Cem abi. Şimdi biz buraya söyleyelim. Bak mesela örnek veriyorum. Aşağıya yani yaşadığınız sorunları, problemleri yazın. Biz de görelim. İnan ben kendi videolarımda veya işte bana gelenlerden ilk defa karşılaştığım yüzlerce problem çıkıyor. Ya çok ilginç bir şey abi. Kaç kalem malzeme var içerisinde sen biliyorsun.
Bir de hukuk giriyor işin içine ki inşaat hukuku başlı başına bir video. Seninle planımız var bu konu üzerine konuşmak. Yani inşaat sözleşmesi çok önemli bir konu.
Tabii inşaat sözleşme yönetimi konuşacağız.
Üzerine bir sürü anayasa kararı şeyi okuduk ettik. Yani bu var. Bir yandan insan faktörü var. Küçük bir örnek vereyim mi? Kendi evim. Terzi kendi söküğünü dikemez. Yaptık. Kendi evimi bitirdim. Ulan tuvaletin alt katından aşağıya su akıyor. Çıp çıp çıp. Alt kattaki kiracı dedi ki ya Mert Bey böyle böyle su akıyor. Aa nasıl olur falan. Hemen kıralım bulalım falan. Ya 2 kere kırıldı banyo. Hemzemin duş vardı bende. Yeniden yaptık. 2 kat yalıtım yaptık falan. Üçüncüyü söyleyince 1,5 yıl sonra abi dedi gene bir şey damlıyor. Kendi evimde bütün banyoyu kırdırdım. Dedim ki neyse bulunsun bu. Çünkü o kameralar mameralar geldi. Fason. Onlar boru çatlağını buluyor. Abi ne olmuş biliyor musun? Usta çalışırken çocuğa yaptırmış oradaki boruyu. Ki yıllardır çalıştığımız usta. Tuvalet giderinin altında 2 tane borunun bağlandığı yerin arasına çivi girmiş. Tabii 3 sene 4 sene sonra çivi korozyondan eriyor. Oradaki plastik de eridiği için oradan çıp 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 akıyor. Yani boruda bir kırık yok. Kamera bile görmüyor çünkü. Borunun lastiğine sıkışan çivi Mert'in banyosunu boydan boya kırmaya sebep oldu. O yüzden bunlar oluyor. Olacak da insan faktörü var. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yani sonuçta ben de müteahhit olarak her çiviyi kendim çakmıyorum orada veya şantiye şefi olarak. Yapılacağı söylüyoruz. Nasıl yapıldı onu kontrol ediyoruz inşaatta. Olur bunlar ama yeni binalarında böyle sorunları oluyor. Onu da söyleyeyim işte kombi ilk çalıştırdığında petekten fırlayan sular, işte ilk yağmurda su basan yeni binaların biraz böyle <laughs> tatlış riskleri oluyor eğer müteahhit de sallamışsa. Ben daha fazla konuşmayayım yoksa daha çok konuşuruz. Bu iyice şey muhabbetine döner, anlatırım ben yani.
<laughs> Mert'cim şimdi bir şey daha geldi bunları söyleyince. Bence hani hep konuşuyoruz ya ev alırken semte dikkat edin diye. Ev alırken aynı derecede de müteahhite dikkat edin.
Kesinlikle.
Yani mesela ne bileyim Moda'da ev alacağız. Modayı araştırıyoruz. Okula yakın mı, işte minibüs geçiyor mu falan. Aynı şekilde A müteahhit. A müteahhitini detaylı araştırmak lazım.
Tabii.
A müteahhitinden ev almış insanlarla konuşmak lazım.
Kesinlikle en önemlisi o.
Ekşi Sözlük'te bir bakmak lazım. Ne diyorlar bakalım bu? Ha bir de tabii biz insanlar şunu da yapıyoruz ne yazık ki. Yani suçsuzca iftira atıp suçlayabiliyoruz, karalayabiliyoruz. Bu da var. Ama onlar zaten anlaşılıyor biraz dikkatli okursanız. Bence müteahhiti de semt kadar araştırmak lazım.
Kesinlikle abi.
Ne yapmış?
Dedim ya yani detay çok önemli.
Bunun referansları ne? Daha önce ne yapmış? Gidip oralara bakmak lazım. Estetik zevki ne? Mimari zevki ne? Şöyle bir dışarıdan bakınca zaten size çok işaret verir.
Tamam.
O pencere kaplamalarından, dış cephe kaplamasından, oranın içiyle ilgili dışarıdan çok işaret alırsınız.
Aynen.
İyi bir gözle baktığınız zaman. O bakımdan ben müteahhit de aynı şekilde araştırmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Mert'cim o zaman tamam diyorsan <laughs>
Bence tamam olsun. Başka video, yani soru gelirse şöyle yaparız. Hani bu konuyu konuşuruz tekrar.
ikinci devamını yapalım.
Aynen hani aşağıda sorular gelir, görüşler gelir. Onun üzerine de konuşuruz.
Bence şimdilik bu kadar olsun. Devamında gelen yorumlara göre, beğeni sayılarına göre devam ederiz duruma göre.
<laughs> Peki o zaman tamam. Görüşmek dileğiyle.
Kendimi katılımcı gibi hissettim. İki mühendisin bir üyesi olduğum halde şu an.
Ya senin en değerli konuğu getirdim bugün.
<laughs> Beni çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için Cem Bey. <laughs>
<laughs> Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.